on bir Ocak Pazar günün kuponuyla birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün hem günün kuponunu hem de günün tek maç tahminini iddaada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizden de istediğimiz sadece kanala abone olup videolara beğen tuşuna basmanız. Bir de yorumlar bölümünde arkadaşlar hype seçeneği var. Oradan da puan da verirseniz bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde günün kuponunu ve de günün tek maç tahminini sizlerle paylaşacağım. Şunu hemen hatırlatayım arkadaşlar. Vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi düşüncemizi, kendi analizimizi sizlerle paylaşıyoruz. E, kuponlarınızı oluştururken birkaç kişiye bir artısı bir faydası dokunursa ne mutlu bize ya. Tamamıyla hedefimiz bu yönde. Şimdi günün kuponunu ve de günün tek maç tahminini sizlerle paylaşıyorum. Günün kuponuna bakacak olursak arkadaşlar, Fiorentina Milan maçı. Yani özellikle Inter Napoli maçının olduğu bu hafta ben Milan'ın burada hata yapacağını düşünmüyorum. Bence oranda oldukça cazip. Fiorentina bu sene Inter olsun, Milan olsun, Napoli olsun, Roma olsun, yani ligin e, üstünde bulunan takımlara karşı oynadığı maçların neredeyse tamamını kaybetti. İyi bir sezon geçirmiyor. Zaten amaçları bu sene ligde kalmak. Yani şu anda çok kötü gidiyorlar. E, Milan şampiyonluk yarışının içinde Inter'le birlikte, yani Napoli, e, Roma, Juventus bunlar da yine yarışın içindeler ama Milan özellikle Inter Milan diğer takımların e, bence bir tık daha önünde gözüküyor. Yani Milan'da e, bu deplasmanda e, özellikle Inter Napoli maçının olduğu bugün hata yapacağını düşünmüyorum. Zor da olsa Milan'ın galibiyetini bu deplasmanda bekliyorum. E, direkt maç sonucu iki dedim. dört buçuk altında iki, üç buçuk altında iki seçenekleri alternatif bahis olarak değerlendirilebilir. Onu söyleyeyim. Ama ben direkt Milan galibiyetini aldım. İkinci maçım da Lille-Lyon maçı. Yani Lille kendi sahasında çok etkili bir takım. Kimle oynarsa oynasın Lille her zaman kendi sahasında ben bir defa galibiyetini e, genelde hep denerim. E, Lyon'a da baktığımızda onlar da tam bir kontratak takımı. Geçen hafta da Monaco deplasmanında e, galibiyetten dönmeyi başardılar. Ama bu tip maçlarda kalesinde pozisyonlar da görüyor. E, goller de görüyor kalesinde. İşte Monaco maçında da özellikle maç bir bir iken yani Monaco'nun e, bana göre goldü o pozisyon. Verilmeyen bir golü vardı. E, sonrasında yani Monaco kırmızı da görünce Lyon iki bir, üç bir deplasmanda da olsa kazanmayı başardı. E, bu bir kupa maçı. Yani rotasyonlarda ol, e, olacaktır ama rotasyon olsa da iki takım da şu anda ligde üst sıralarda olduğu için yani birbirlerine karşı burada bilineceklerdir dediği düşünüyorum. Genelde iki takım arasında oynanılan maçlar da keyifli geçiyor. Tempolu bir maç bekliyorum. Dediğim gibi iç sahada e, hücumda özellikle çok etkili bir Lille var. E, Lyon da tam bir kontratak takımı. Ya bu maçta ben iki tarafında goller bulacağını düşünüyorum. Bu maça tercihim karşılıklı gol var. K G var ve iki buçuk gol üstü seçeneği alternatif bahis olarak yine değerlendirilebilir. Ama ana tercihim K G var. Veyahut da arkadaşlar iki buçuk gol üstünü yine isteyen arkadaşlar direkt alabilirler yani. Ben iki taraftan yani bir taraf üç tane e, çok atamaz gibime geliyor. Bu açıdan ben K G var seçeneğini ön planda tuttum. E, günün kuponuna bakacak olursak Fiorentina Milan direkt maç sonucu iki. Lille Lyon karşılıklı gol var. Fiorentina Milan maçını isteyen arkadaşlar günün tek maç tahmini olarak da yine değerlendirebilirler. Dediğim gibi formda bir Milan var, şampiyonluk yarışının içinde. Fiorentina iyi gitmiyor ve bu sene ligin üst sırasında bulunan takımlara karşı oynadıkları maçların neredeyse tamamını kaybettiler. Ee, yani Milan'da şampiyonluk yarışının içinde ve bu hafta Inter Napoli maçı da var ki ya böyle bir maçın olduğu hafta ben kolay kolay hata yapacaklarını düşünmüyorum. Zor da olsa bir şekilde maçı kazanacaklardır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu maçı isteyen arkadaşlar günün tek maç tahmini olarak da yine değerlendirebilirler. Günün kuponu Fiorentina Milan maç sonucu iki. Lille Lyon karşılıklı gol var. Günün tek maç tahmini de Fiorentina Milan maç sonucu iki. Ee, kanala abone olup videoya beğen tuşuna basarsanız yorumlar bölümünde hype seçeneğinden puan da verirseniz bizleri e, mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.